Samsung televizyonunuz varsa hemen izleyin. Samsung televizyonlarınızı aslında iPad'den iPad'den değiştirebiliyorsunuz. Yani aslında kumandayı yönetebiliyorsunuz. Bu nasıl oluyor diyorsanız, arkadaşlar Apple Store'a giriyorum. Bakın. Arkadaşlar buraya Smart Smart Remote for Samsung T V yazıyorsunuz. Arkadaşlar burayı bunu indirmeniz lazım tabii ki ilkten. Arkadaşlar sonrasında işte aça basıyorsunuz. Arkadaşlar mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi ee, benim üstümde Samsung yedi Series kırk dokuz diye yazıyor. Arkadaşlar siz de burada bunu ee, nasıl desem direkt üste basıyorsunuz. Televizyonunuz, televizyonunuzu algılayacaktır yani. Mesela Samsung yedi Series atıyorum kırk dokuz yani elli falan. Arkadaşlar ona basıyorsunuz ve para ödemeden kumandanızı değiştirebiliyorsunuz. Buralara basarak ses. Buraya basarak ses kapat. Ona arkadaşlar yanından numara yazıyorsunuz. Böyleydi. Daha böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz.